Türk Polis Teşkilatı'nın yüz sekseninci yıl kutlamaları münasebetiyle Esma ve Eylül kardeşlerin polis uygulama noktasına getirdikleri pastayı en içten dileklerimizle kabul ettik. Biz bunu çok beğendik. Bizler de sizlere böyle güzel bir sürpriz yapmak istedik. Şimdi Eylül'ü alıp götürüp biz onlara sürpriz yapacağız.
Gel bakalım Eylül Hanım. Hoş geldin. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Biz de sizi bugün e, burada misafir edelim hem de Çocuk Bayramımızı kutlayalım istedik. Hoş geldiniz. Hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum size. on Nisan'da bize güzel bir sürpriz yaptınız. Uygulama noktasındaki polis abilerinize, ablalarınıza pasta getirdiniz. Çok mutlu olduk. Biz de dedik yirmi üç Nisan'da sizi misafir edelim. Çocuk Bayramımızı kutlayalım istedik. Elif Nur, hoş geldin sen de.
Hoş bulduk.
Sen de bize çok güzel bir mektup yazmışsın.
Bütün çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutlarım.
Evet, pastamız geldi. Evet, pastamızı yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımızı kutluyorum.